Oo, yeni transferimiz Musamma da gelmiş. Abi sigara mı içiyorsun? Aman agam Yassara'yı
Öyle değil lan, ver ben çekeyim lan.
Oğlum ağlıyor ha.
yolladı. Video oğlum.
Video yap.
Video mu bu?
Ha.
Yassara'yı yolladı.
Kardeşim hoş geldin.
Oğlum bu ne?
Trabzon'un Gazi Paşa Kemerkaya arasındayız.
Oğlum görüntü de adam saçma.
Bu ne biçim şey ya futbolcu?
Meydandayız sayın seyirciler.
Sigara içen futbol.
Yeni transfer Musamba Kikiko geldi.
Sigara içen futbolcu mu olur ya?
Müşteri çürük. Abi kadar sigara içersen müşteri çürük olur.
Kikiko sigara içiyorum ama performansımdan son derece memnun bırakıyorum. Eğlence hayatım kimseyi ilgilendirmez.
Kaçlar sigara içiyor ya kaçlar.
Ama manyak saçmalıyor ha.
Eğlence hayatı kimseyi ilgilendirmediği gibi futbolunda da çok dehşet bir topçu.
Trabzonspor'un sıfır formasını giymiş.
Ben menajeri ben konuş Kikiko, sen konuş. Konuş da Rusça konuş, ben diyeyim.
Doğru ki
Trabzon'a gelmekten çok mutluyum. Büyük başarılara, büyük adımlar atmak istiyoruz. Şampiyonluk bizim amacımız.
Bir şey duyulmaz yok.
Trabzon küçük bir yer ama çok etkili bir yer. Ben Trabzon'a gelmekten son derece mutluyum. İnşallah elimden geleni yapıp Trabzon'u iyi yerlere taşıyacağım.
Evet, son bir foto şey görüntü alalım hepimiz birlikte.
Son bir hareket istiyorlar.
Biz baraja geçelim. Baraja geçelim de şut çeksin.
Hadi geçin baraja.
Biz baraja geçelim de.
Baraj istiyor, baraj.
Garavat ha ya,
İndi baraj, indi baraj mühim Evet,
Her türlü
<laughs> Ceket Bey sigarayı alalım. Ceketçiyim sigarayı alalım.
sağlam para.
çık tamam çık.
Sen bana baktın sağlam da oğlum.
Tamam baraja geçin.
Abi
Sakso'dan çok hoşlandım.
sigara içiyorum.
Gece hayatında büyük haz duyarım. Trabzon'da gece hayatı yok.
Var sigara.
Bana bir para ayarlarsanız sevinirim diyor. Seni amına koydum oğlum. Vurun lan.
Yassara'nın mekanında karım istiyor.
Yatsayla çok gece hayatında başarılıymış. Beraber başarılı adımlara yazarak sokmak istiyoruz. Bunu tüm camiamızdan bekliyoruz.
Arkasına geç.
Trabzon'a yeni kararlar istiyoruz. Gece hayatı burada yok. Yeni bar açılmasını istiyoruz.
Vur vur arkadan vur.
Evet, arkadan sakso çekiyorlar. Kaslara bak, vur lan amına koyduğumun oğlu. Bana kadar öyle gidersen, ben sana yatarsan yarrağımın ucunu yersin. Sakso çeksin diyorlar. Yeni transferimiz İsmailovic sakso çekmekten çok hoşlanıyor.
Evet Ceket Bey'e dönüyoruz kameramızı.
Bu transferde etkili olan Brezilyalı Ceket Beyefendi bize bu transferin zorluğunu nasıl anlatacak? Nasıl zorluklarla getirdik Trabzon'a bunu? 7 milyon avro, 8 milyon sterlin verdik. Anlat. Öyle değil hadi abi.
Top ayağına kanadı da yapışmış ya.
Trabzonspor'u nasıl biliyorsun?
Söylesem. Öyle dersen Trabzon'a nasıl
Çek çek çek.
Trabzon küçük ama etkili bir şehir olduğunu duymuştum. Eskiden Barcelona, Aston Villa ve çeşitli kupaları yenmiş almış.
La, aha elindeki nedir la elindeki he? Elindeki nedir onun?
Sigara içili. Ne?
Yakaladık. Trabzonspor'un başarılı yıldızını sigara içerken yakaladık. Manşet. Şimko'ya.
Oğlum vermeyin adamı zaten ciğer yok. Ama gösteriyor he.
Ve bu eğlence hadi hadi hadi. <laughs> Trabzon'a gelmekten son derece mutlu olduğunu, Trabzonspor'u duymadığını ama başarılara adım atacağını, Trabzonspor
Oğlum ne streç giyiyor.
camiasına büyük başarılarla geldiğini anlatıyor. Trabzonspor'u tanımıyormuş.
Ya yüz ifadesi ne anlama geliyor onu da açıklar mısınız? Bir şey anlayamadım.
Trabzonspor büyük bir kulüp olduğunu duymuştu. Türkiye'de 4 büyük kulüpten biriymiş ama şampiyonluğu taraftar hasretmiş. Kaç sene olmuş saymamışlar, şampiyon olmamışlar. Mevsimler gelmiş geçmiş, kupa almamışlar. Futbolcuyla taraftarın el ele verip şampiyonluğu Trabzon'a yaşatmalarını istiyorlar.
Ah be.
Bravo! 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 Hayır, büyük adı ne olsun lan?
Kiki Musamba, Kiki Musamba, Kiki Musamba, Kiki Musamba, Kiki Musamba, Kiki Musamba, Kiki Musamba.
Kiki Musamba.
Evet, taraftarın sesini duyuyorsunuz.
Dostlarım, taraftarının dernek grupları başkanı Ceket Bey aramızda.
Çok bu futbolcudan çok umutlu. Ya bu ne demek istiyorsunuz?
Umutluyuz ya, ne yapalım.
Yeni transferimizden dolayı.
<laughs> İyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Çok büyük bir transfer. Ziya Doğan onu oynatacak.
Gören geliyor zaten.